Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, Akrep burçlarına bir klasik tarottan açılım yapacağım. Ondan sonra da zaman el verdiği kadar kehanet destesinden size açılımlar yapacağım. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Evet, Akrep Burcu arkadaşlarım, şöyle bir açmaya başlayalım kartlarınızı. Evet, bu arada kamerayı şey yapıyorum, kontrol ediyorum. Şöyle ileriye doğru açabilirim. Evet. Kadrajın el verdiği kadar. Evet, bakıyorum bu arada gözüküyor. Bu arada destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Ben bu arada kartlarla uğraşırken onu da söyleyeyim. Kadrajdan çıkarttık mı? Hayır, çıkartmadık. Evet, çok iyi oldu. Şöyle bir açmaya devam edelim. Bakalım kartlarınız neler anlatacak. Ben hepsini açıp böyle anlatıyorum arkadaşlar. Bir de onunla uğraşıp kafamı dağıtmak istemiyorum. Kartlara konsantre olup söyleyeceğimi, enerjileri alıp söylemek istiyorum. Evet, şimdi Akrep Burcu arkadaşım. Evet, bazı kopuşlar, bazı tamamlanmalar yaşanabilir hayatında. Evet, sana destek olan insanları daha iyi anlayabileceğin bir zaman dilimine gireceksin diyebilirim. Evet. Bazı evet kopuşlar yaşayacaksın, tamamlanmalar yaşayacaksın dedik ya. Bazı arkadaşlıkları, eski arkadaşlıkları geride bırakmak isteyebilirsin. Daha doğrusu şöyle toparlayacak olursak, gelecek hedeflerinle ilgili plan yapma ve yol haritanı belirleme zamanındasın. Evet. Evet. İmparatoriçe kartımız çıkmış. Evet. Şöyle söyleyeyim. Kadınların çok olduğu bir ortamda bulunacaksın. Yani o ortama gireceksin. Bir sohbet olacak. Sohbet gani diyeyim daha doğrusu. Ardından sohbetin sonrasında bazılarının böyle iltifatları olacak. Haliyle çokça da motive olacaksın artık seni. Neden şey yaptılar, değerlendirdiler, iltifat ettiler. Konunun gidişatıyla sen onu anlayacaksın. Evet.
Bir nesne var. Ondan birazcık rahatsız oluyorsun. Ne olduğunu bul, at. Uğursuzluk getirdiğini hissedebilirsin bu nesnenin. Ufacık bir şeydir belki. Rahatsız oluyorsundur. At onu. Gitsin. Evet. Böyle hiç karşılık beklemeden spontan gelişecek. Birine iyilik yapacaksın. Evet. Bir formül bulman gerekiyor. Duraksayan işlerini bir düzene geçir. Harekete geç ki böyle hallolsun. Evet. Daha önce bir konuda bir başarısızlık yaşamışsın. Denemişsin. Sana başarısızlık hissettirmiş. Daha doğrusu başarılı olamadığın bir konuda ikinci kez şansını deneyebilirsin. Ben sana vazgeçme, dene diyeyim. Çünkü o konuda bu kez zafer elde edeceksin. Neden derseniz bakın İmparatoriçe, Değnek Kralı arkadaşlar. Bir de adaletle ilgili bir şey. Bir de değnek ası çıkmış. As yani. Güç. Asa yani. Birleştirince bunları çıkarttık arkadaşlar. Evet. Şöyle konuşsam mı, konuşmasam mı diye bir konuda çelişkide kalmışsın. Konuşacaksın. İçinde ne varsa söyleyip rahatlayacaksın. Evet, geleceğini garanti altına almak istiyorsun. Çok haklısın. Düzgün seçimler yapacaksın, onu bir söyleyeyim. Evet. Evet. Gördüğüm kadarıyla böyle hayallerinin peşinden gitmek isterken çeşitli kısıtlamalar, engellerle karşılaşmışsın. Haliyle buna bir çözüm bulacaksın. Evet. Geçmişte yaptıkların ve yapmadıkların, gerekli yerde müdahale etmediğin konularla bir yüzleşme yaşayabilirsin. Ve bu yüzleşme senin için biraz ağır olabilir. Şöyle söyleyeyim, geleceğini yapılandırmak için sorumluluklardan kaçmadan ilerlemelisin. İlerlemen gerekiyor, öyle söyleyeyim. Biraz daha kartı seçmek istiyorum arkadaşlar. Seviyorum enerjilerini. Elimden gelse kadraja da sığmaz da yapılabilir mi? Elbette ki yapılabilir. O zaman da vakti çok uzatırız da bütün kartları açıp hepsinin enerjisini, çünkü tamam bütün kartların hepsinin ifadesi farklı farklıdır. Birleşince farklı oluyor arkadaşlar. Birbirleriyle örüntüsü farklı oluyor. Evet.
Şuraya da koyalım. Devam edelim bakalım. Neler neler anlatacak diğer kartlarınız. Evet. Kendine bir şey sorman gerekiyor. Ne sorman gerekiyor? Hayallerin için ne yaptın? Neleri oluruna bıraktın? Bazen hani böyle başka şeylerle meşgul olurken en yakınındakileri ihmal mi ettin? Hani bu sorulara tüm cesaretinle cevap ver. Geride bırakman her ne varsa tüm gücünü topla diyeyim ben sana, ardında bırak. Geride kalması gereken şeyleri arkanda bırak. Kafanı artık meşgul etmesin. Evet. Kardeşlerinle ilgili sorunların mı var? Varsa eğer veya çevrendeki birilerinin onlarla ilgili bir sorunların mı var? Esasında sorunlar göründüğü gibi değil. Olmadığını anlayacaksın. Farklı yansıtılmış olabilir. Farklı anlıyor olabilirsin. Daha temiz bir şey, daha iyi niyet gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar burada. Onu söyleyeyim. Evet. Karar vermek için zamanın gelmiş. Neye karar vereceksen iyice düşün. Sağlam adım atmaya çalış. Evet. Arkadaşlarından destek alabilirsin. Onların fikirleri sana yeni bir bakış açısı sunabilir. Ama yine de böyle tamamen başkalarına bırakmamaya dikkat et. Hani fikir al, birkaç farklı görüş al. Ardından sezgilerini de dinle. Senin için böyle en doğru olanı seç. Evet, böyle artık hayattan daha keyif alacağın anlar yaşayacaksın. Özel hayatın şöyle söyleyeyim. Daha ciddi ve sağlam bir hal alacak. Evet, yeteneklerine güven. Onlara inan. Böyle yaparsan özgüvenin de yükselir. Evet, bir yatırım yapma fikrin, düşüncen varsa bunu değerlendir. Çünkü maddi konularda yüzün gülecek diyor kartların, onu söyleyeyim. Evet, bir evrakla çok mu uğraştın? Seni oyalayan o işi tamama erdireceksin. Evet, eğer bekarsan hayatına böyle sıra dışı ve çok özel bir kişi dahil olabilir. Evet. Şöyle söyleyeyim sana. Yeni duygulara kapılmaya hazırlıklı ol. Evet.
Ruh eşini bulduğunu hissedeceksin. Derin bir uyum yakalayacaksın. Evet, şu ana kadar aşk hayatın istediğin doğrultuda gitmemişse bile bunlar artık geride kalacak. Geçmişi geçmişte bırakıp yeni adımlar atıldığını da göreceksin. Daha kararlı, daha hevesli ve istekli olacaksın, onu da söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim, kırılan hayallerine ve umutlarına karşı pes etmeyeceksin. Kazandığını da tescilleyeceksin, onu da söyleyeyim. Evet. Bir iyilik yapacaksın. Bu yaptığın iyilikten sonra kendini çok daha huzurlu hissedeceksin. Evet Akrep Burcu arkadaşım. Klasik kartlarınızı kaldıralım şöyle. Şimdi bir dakikama bakacağım. Ne kadar olmuş? Bayağı olmuş olsun. Yine de söz verdik. Söz verince yapmak durumundayım. Aa, bu karışmış. Nereden karıştın? Üst üste koyunca oluyor arkadaşlar. Karışsın. Biz onu görüyoruz şekil itibariyle, desen itibariyle zaten görüyoruz. Şöyle size 4-5 tane çekeyim. Bu arada diğer kanalımı bilmiyorsanız oraya da sizi davet edebilirim. Şöyle çekelim bakalım. Bakalım mesajlarınız ne gelecek. Karar vermeniz gerekiyor diyor. Evet. Kimi dinlediğinize ve ne paylaştığınıza dikkat edin diyor. Herkes çünkü sizin iyiliğinizi istemeyebilir, düşünmeyebilir. Evet. İçinizdeki cadıyı uyandırın diyor. İçinizdeki gücü keşfedin diyor. Gizli yeteneklerinizi ortaya dökün diyor. Evet. Eğer vermeniz gereken karar geciktiyse endişeler sarabilir. Bu endişelere izin vermeyin diyor. Evrene inanın diyor. Büyüsüyle sizi etkilemesine izin verin. Bu güzel yolculuğun, insani yolculuğun tadını çıkartın diyor. Evet, ruhsal alemle bağlantı kurmaya hazır olun. İlahi güçler hayatınızı dönüştürmenize yardımcı oluyor diyor arkadaşlarım. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Bu kanalı çok yeni açtım biliyorsunuz. Yani 2 ay gibi oldu. Teşekkür ederim. Abone sayımı tamamladım. Biraz daha destek olursanız hem alma verme dengesini şey yaparız, dengeleriz. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.